Aleyküm arkadaşlar. Yeni bir oyun ile karşınızdayız. Gerçekten bu bir yeni oyun. Başlıyoruz. Pextis Fustis ne ismi bilmiyorum. Bir oyun indirdik. Güzel bir oyuna benziyor. Başlayacak inşallah. Geliyor. Geliyor gelmekte olan. Hadi kız. Evet, ilk önce müziği geldi. Anne. Ne kadar güzel saçlarım var idi. Az daha da bastım onda. Bu şimdi reklam verir mi acaba her dakika? Hadi bakalım.
Vermez anne, o reklam vermiyor.
Anne ne kadar güzel bir tipim var. Tamam çık ya, Allah Allah. Anne şuna bakın.
Bu bu avatarı ben yaptım sana.
Çok güzel. Hadi gidelim. Nereye gidelim? Abi eve mi girelim? Ne küçücük bir evim var. Sanırım bu ev bir şey, e, konteyner. Bakayım evime. Ha, güzelmiş.
Evini geliştirebiliyorsun evini.
Televizyona tıkla diyor. Bu ne acaba? Buna tıkla diyor. Yemek pişir diyor. Bir tıklayalım. Bakalım ne yapacağız? Aa, hamburger yaptı bana. Kız nasıl yiyeceğim ben onu ki? Aa, yedim onu. Ay, yuttu ne? Bu kadar büyük hamburgeri nasıl yuttun?
Böyle tekrar yap. Tekrar yap abi.
Hamburger geliyor. Geldi. Ay yedi ne? Ana, ellerini yıka. Pislik etme, ellerini yıka. Yıkasana elini. E, musluğu doldurdu. Neyse yıkadı herhalde. Gidelim ha bu tarafa. Bakalım bu ne diyor?
Şehir öldü.
Burada diyor ki daha fazla satın al. Kıyafet için mi acaba? Hmm, ekle ne oldu ki? Ana. Bakayım hangisi güzel. Şu mu bizim suratımız? Yok şu. Hmm, bu daha sinsi bir surat. Şu ne? Sevimli Bugi. Bakayım sana. Ay şu ne kadar güzel ama pahalı. Aa şu da güzel. Hep bana benzeyenler kapalı. Paramız da yok. Var mı? Oha ne kadar çok param var lan. Şuradan parayla satın alayım. Ay para pere pere. Ha bunu alabilirim. <laughs> Tamam aldık onu. Tamam bize bu kadar yeter. Başka? Bu ne? Alttaki ışık mı acaba? Ama yok, ona şimdi şeyi veremem. Belki lazım olur.
Kıyafet alabiliyorsun.
Aa kıyafet yirmi bin T L mi?
Neydi?
Ne kadar pahalı kız.
Böyle şey alabiliyorsun.
Dur biliyorum biliyorum tamam.
Robot.
Yüzünü aldım yüzünü aldım.
Robot robot.
Dur. Ha bu robot mu? Ben robotu mu yapıyorum şu an?
Dur.
Tamam dur, yapacağım yapacağım. İlk sıra sıra.
Bak burada robotlar var.
Tamam sıra sıra. İlk önce şuradan bir bir şey seçeyim. Ne seçeyim kız? Her şey de pahalı. Oyunda bile her şey pahalı. Bakıyoruz. Aa, kedi çocuk. Kedi çocuk mu olayım? otuz bin T L. Hmm, kedi çocuk olayım. Param gitti mi kız? Gitmedi. Aa, olabiliyor muyum ki? Aldım. Aa, uçabiliyoruz. Konuşabiliyor. Ne kadar da pahalıdır. Alamam onları. Param gider. Bu net. Bu ne de boş ver. Ha bu ne du? Hmm, ne bu kız? Değişik, enteresan. Geçelim. Saç mı? Saça geçelim. Heh. Saçımız aa, pembe ne güzelmiş kız.
Kız olsun.
Kız zaten saçı. Neyse şu an kıyafetimize uygun zaten bunlar. Gidelim ayakkabı, her şeyimiz tamam. Hadi gidiyoruz. Aldık onu da herhalde. Nasıl gidiyorum kız? Geri şuna mı basıyorum? Satın al. Ee, şey. Em, unuttum.
Baykuş benim.
Vuhu, hadi kız üstünü değiş. Niye değişmedi üstünü?
Üstünü değişmek için tekrar aynı yere gideceğim.
Tamam şimdi. Ha, değişemiyor. Ha bunu seç. Ha. Seç kız. Ha şöyle mi üstüne mi tıklayacağım acaba? Evet. Hani onu daha niye aldım ben? Şuna mı basacağım? Bu ne kız? Uzun bir boru verdin bize. Ne yapacağız onu? Ha ha hadi değiş üstünü. Niye değişmiyor be? Zaten gidemiyorum. Sinir oldum.
Ne sana şu anda ödül veriyordur. Telefon.
Tam kıyafetimi değişmek istiyorum. Şeyi aldım ben. Ee,
Aa, buradan değişebilirsin.
şeyi aldım. Neydi kız onun ismi ya? Unuttum. Ha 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 bu ha bu. Uğur böceği miydi? Neydi kıyafetimizi?
Onları dövüyorum.
Kıyafetimizi değiştik. Gidiyoruz. Oo, yatak odama bakın hele. Dolabımı açayım mı? Yok. Ha bu camdan atlayabiliyorum mu? Atla bakayım. Ha. Ana buraya da tuvalet banyom var. Bir iki dakika tuvalete gideyim dur. Ay sifonu çekti banyo. Foş. Ana ne kadar güzel. Kapatalım boşuna su akmasın. Ha, hadi gidelim. Bile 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 bile. Bula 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 bıt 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 bıt. Hadi çıkalım. Şimdi güzel kıyafetimizle ortalığı keşfetmeye çıkıyoruz. Gece oldu ya. Keşke sabah olsa. Buraya bir sürü kişinin evi var. Leyla. Ha buraya Leyla Türk Türk var ha buraya. Kız evi nereye gitti Leyla'nın? Kayboldu.
Yeşil bir Türk bulmuş. Aa Emel, Emel var şurada. Kız Emel, o da kayboldu. Ana. Yoksa aha da aha da aha da geleyim. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Bir komşumuzun kapısını tıklatalım. Komşu komşu hu hu, benim ismim ne acaba?
Senin ismini koyabiliyorsun.
Selamun aleyküm, kimse yok mu? Ne kadar güzel de ev etmiş görmez. Ha bu niye? Bunun evini alabiliyoruz mu?
Evini alamıyorsun, dışarı atıyor seni.
Ay ne kadar güzel. Oo, bu zengin gacı. Kız Emel neredesin kız? Öyle konfeti patlatıyor bir de. <laughs> Ay ne kadar güzel. Allah seni giy. Hadi gidelim. Evet, bunun evi çok güzeldi. Hadi gidelim şimdi şuna. Bunda görev var mı acaba?
Yok anne, bunda kafana göre.
Aa, beğeni yapabiliyorsun. Dur şunun evine bir beğeni atayım. Çok güzeldi evin kız. Beğendim. Bir de senin evine bakalım hadi. Nereden giriliyor buraya? Selamünaleyküm. Hmm, bunun evine hiçbir şey yok. Bunun parası mı yok acaba? Bu ne bu? Ay, odalara hiçbir şey yok. Bu videonun devamı için takipte kalın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.